Onur Balıkta kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle kasna avında kullandığımız sahteleri inceleyeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Öncelikle kendimin de ava ilk başlarken kullandığım sahteden başlayacağım arkadaşlar. Usami Small Tough. Şöyle çeşitli renkleri var arkadaşlar. Özelliklerini de anlatacağım sizlere. Elinizde olmazsa olmaz diyeceğim sahtelerden birisi arkadaşlar. Ee, üç nokta sekiz milimetre santimetre uzunluğunda ve dört gram ağırlığında olan sahtemiz durgun sularda kesinlikle iş yapan bir sahte arkadaşlar. Ee, derede yüzüşü akıntılı sularda biraz değişiyor ama durgun sularda kesinlikle ve kesinlikle kullanız-, kullanmanız gereken bir sahte arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bu sıfır sıfır dört rengi arkadaşlar. Bence en iyi rengi. Yani kasna bu renge bayılıyor. Elinizde kesinlikle olsun. Şöyle değişik renkleri var. Yeşilli, koyu yeşil, biraz daha şey. Yani bu sahtenin bende çok farklı renkleri de var. Ama size iş yapan renklerini gösteriyorum. Bunlar yani şu biraz daha bulanık sularda kullanmanız gereken bir sahte. Kırmızı kafası var arkadaşlar böyle. Ee, sabah sularının vazgeçilmezi glow rengi. Yani bu sahte kesinlikle kasna avı yapacaksanız elinizde olması gereken bir sahte arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Şimdi bunları kaldıralım. Geçelim başka bir ürüne. Benim videolarımda falan kesinlikle görmüşsünüzdür. Beni takip eden arkadaşlar. Ee, bu biraz yara aldı. Bayağı kullandığım bir sahte. Daiwa'nın Baby Crank modeli. Şöyle göstereyim. Ee, arkadaşlar yani kesinlikle kasna avcısı. Bu sahte şu an piyasada yok ama kesinlikle size de tavsiyemdir. Bulun, buluşturun bir yerlerden, yurt dışından getirttirin. Bu avı yapacaksanız elinizde kesinlikle olması gereken bir sahte. Şöyle yenisini de göstereyim size. Ne demeye çalıştığımı anlarsınız. Şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar bunun suda bir yüzüşü var. Hakikaten balık olsanız siz de atlarsınız. O derece gerçekçi, o derece güzel dalgalanmalar yaparak yüzüyor. Biraz derin dalar bir sahte. Ama e, sığ sularda da takılmıyor kesinlikle. Öndeki gagasından dolayı e, suyu bildiğin delerek geliyor böyle.
Kesinlikle tavsiye ettiğim bir sahte. Evet, daha sonra bunlara gelelim arkadaşlar. Bunlar Çakal diye bir modelin e, Chubby modelleri. Siz de biliyorsanız e, derin sularda değil sığ sularda kullandığımız, yani derin sularda da suyun böyle on santim beş santim üstünden geliyor. Tam bir su üstü değil ama suyun da e, beş santim on santim altından geliyor diyebiliriz. Hakikaten çok efsane sahteler. Kesinlikle kasna avı yapacaksanız bunlar da elinizde olsun. Ağırlıklarını falan söylememe gerek yok arkadaşlar. Ben size göstereyim. İnternetten araştırabilirsiniz. Daha sonra yine Usami'nin Fury Shad modelleri arkadaşlar. Yani small tough bulamıyorsanız bile şöyle göstereyim. Fury Shad bulun. Usami hakikaten kasna avında bu küçük sahteler boş gelmenizi engelleyecektir. Şöyle göstereyim. Şimdi derin dalarlı bir sahte göstereceğim arkadaşlar. Bu da sizi daha çok derin olan meralarınızda geri çevirmeyecek. Lurefans'ın E otuz dokuz modeli. E, Tiger modeli olması lazım. Hakikaten derin sularda da çok avcı bir yemdir. Bunu da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim Strike Pro'nun modellerine. Strike Pro kasna avında yani şu pembiş modeli özellikle en efsane renklerdir. Kasna avı yapacaksanız fiyat olarak da en uygun, en avcı yemlerden biridir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. C otuz üçtü galiba bunun kodu. Efsane avcılardır arkadaşlar. Yani suyun rengine göre çeşitli renkleri kullanabilirsiniz. Ama elinizde şu iki rengi kesinlikle olsun. Bu avı yapacaksanız. Geçelim. Yine Strike Pro'nun kurbağa modelleri arkadaşlar. Bunlar derin dalarlı. Ee, derin sularda kesinlikle elinizde bulunması gereken sahtelerden. Değiştirelim arkadaşlar. Su üstü avlarınızda elinizde bulunması gereken sahtelerden biri de Salmo Lil Bug üç modeli. Kırmızı uğur böceği. Kasnanın inanılmaz bir şey var buna, zaafı var karşı. Su üstünde gördüğü zaman kesinlikle atlıyor arkadaşlar. Videolarımdan da izleyebilirsiniz. Ee, yine Lurefans'ın C C elli modelleri.
Bunlar da biraz derin dalarlı sahteler arkadaşlar. Sığ sularda kullanmayın. Yüzüşünü bile engelliyor. Şöyle geçelim. Şuradan. Strike Pro'nun crank modelleri. Durgun sularda kullanabilirsiniz. Sığ sularda. Ee, çok hafif. bir nokta sekiz gramlı galiba bunların ağırlıkları. Şöyle çeşit çeşit renkleri var. Suyun rengine göre, berraklığına göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka. Şu Strike Pro'nun yine böyle bir crank modeli. Tek iğneli. Çok akıntısız sularda kullanabilirsiniz. Çok hafif bir yem. Aynı şekilde Strike Pro'nun böyle midge serisi. Bunları da kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Çok fazla sahte var. Ben en avcılarını göstermeye çalışıyorum size. Evet, şöyle su üstü popperlara gelelim. Usami'nin Snoopy modelleri arkadaşlar. Su üstünde bir numara diyebilirim size. Çeşitli renkleri var. Göstereyim. Bunları levrek avında da kullanıyoruz. Kasna avında da, yani su üstünde bir numara. Şunlar Fuji'nin arkadaşlar. Bunlar da su üstü popper. Şöyle göstereyim. Çeşitli renkleri var. Yani bütçenize göre arkadaşlar. Usami'ninki biraz pahalı. Daha sonra Savage'lar geliyor. Bunlar da Savage'ın modelleri arkadaşlar. Su üstü popper. Aynı şekilde. Fuji'ninkiler. Yani sizin bütçenize göre. Bu da Dam'ın bir modeli. Bu da çalışan bir model. Bakalım. Kaşıkları göstereyim arkadaşlar. Kasna avının kesinlikle vazgeçilmezlerinden. Şöyle Dam'ın şuradan çıkaralım. Dam'ın dört gramlık, umarım görüyorsunuzdur şöyle. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye edeceğim modellerinden. Şöyle Mepps'in çeşitli kaşıkları hem alabalık avında hem kasna avında değişik renkler kullanabilirsiniz. Suyun akıntısına göre bir numara, iki numara, üç numara kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine Mepps'in Uğur böceği şeklinde sizi yarı yolda bırakmayacak modellerdir arkadaşlar. Şu renkte Mepps kaşıklarımız var. bir numara, üç numara. Bunları e, suyun akış hızına göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine damın farklı renkleri. Çok çeşit e, elinizde olmasını ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Neden derseniz biri iş yapmazsa biri kesinlikle iş yapıyor.
Şöyle göstereyim. Bunlar da İMA'nın modelleri arkadaşlar. İMA Tetra diye geçiyor. Bunlarla da çok güzel balıklar kandırabilirsiniz. Bunların fiyatları biraz daha pahalı diğerlerine göre. Şöyle göstereyim. İMA Tetra Mono, İMA Tetra D, sonra İMI, İMA Tetra üç, yani modellemişler arkadaşlar. En avcısı hangisi diye soracak olursanız, yani ben Daiwa Baby Crank'i kesinlikle tek geçiyorum. Derin sularda kullanmanız için önerim bu Savage Gear'ın olsun, Strike Pro'nun olsun vibrasyon yemleridir arkadaşlar. Şöyle bunlara da bakın. Renk skalanız kesinlikle geniş olsun. Biri iş yapmazsa diğeri kesinlikle iş yapar. Ee, bu vibrasyonlarla her çeşit av yapılabiliyor arkadaşlar. Ben perch avında olsun, turna avında olsun, kasna avında olsun, alabalık avında olsun hepsinde kullandım. Jig ile av yaptığımız yerler de var. Şöyle göstereyim. Daha çok barajlarda kullanıyoruz arkadaşlar. on gramlık bunlar da Remixon'un jigleri. Bunlarla da avlanıyoruz ama genelde ben sahte ile avlanmayı tercih ediyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani sizin sorunuz olursa ben cevaplarım. Daha sonra bu e, small talk'ların renklerini de açıklarım. E, beni izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.